Arkadaşlar, bugün size endüstriyel tasarımı anlatacağım. Sunumumuzun içeriği tasarım nedir? Hangi ihtiyacı karşılamaktadır? Örnekler, tescillenmesini sağladığı avantajlar, rüçhan hakkı, tescillenmesi için sağlanması gereken şartlar, tescil sisteminin işleyiş biçimi korunması ve itiraz çoklu başvuru, tescillerin geçerliliği, tasarım hakkı ve devri, hakkı ihlalinde cezai işlemler, tescilinin önemine örnekler. Tasarım nedir? Hangi ihtiyacı karşılamaktadır? Gündelik yaşamda kullanılan en sıradan nesneden en lüks otomobillere kadar neredeyse her şey tasarım başlığı altında ifade edilebilir. Tasarımların görsel bakımından bilindik diğer tasarımlardan kayda değer bir farklılık taşıması gerekmektedir. Tasarımlara örnekler su içtiğimiz bardak, sinemaların tanıtım afişleri, giysilerimizin desenleri, hesap makinemiz, klavyemiz, sandalyemiz, ceketimiz, arabamız, trafik levhaları, saatlerimiz, çantamız, bunu örnek verilebilir. Tasarımların tescillenmesini sağladığı avantajlar, bireylerin ya da firmaların sahip oldukları tasarımların tescil edilebilmesi için ilk olarak bu tasarımın bir nesnede somutlaşması gerekmektedir. Rüçhan hakkı, tasarımlara ilişkin rüçhan hakkı basitçe öncelik anlamına gelmektedir. Ancak bazı tasarımlar koruma kapsamı dışında tutulmaktadır. Örneğin yeni ve ayırt edici özelliği olmayan tasarımlar. Tescil sisteminin işleyiş biçimi nedir? Tasarımların tescil süreçleri 4 basamakta tanımlanmaktadır. İlk olarak şekli inceleme yapılırken, ikinci olarak tasarım siciline kayıt ve yayın işlemi gelmektedir. Üçüncü sırada itiraz etme süreci varken, dördüncü sırada da belgelendirme işlemi gelmektedir. Tescilinin gerçekleştirilmesi için tasarımın taşınması gereken şartlar nelerdir? Bir tasarımın tescil edilmesi için bazı şartları taşıması gerekir. Bunlar yenilik, ayırt edici nitelik, ürün veya ürünün parçası, insan duyuları, ilgili algılanabilen görünümü olarak özetlenebilir. Ayırt edici nitelik, ayırt edici kavramı bir şeye özgün nitelikleri, özellikleri belirtmek için kullanılır. Ürün veya ürün parçası üründen bağımsız olan tasarım koruma alınmaz. Tescile konu olan tasarımın bir ürüne veya parçası uygulanmış olması gerekir. Tasarım tescilinde itiraz, tescil başvurusu sürecine ilişkin aşamada hem yenilik hem de ayırt edicilik kıstaslarına göre incelenmektedir.
Tasarım tescil sisteminin işleyiş biçimi, bu itirazlar ilk olarak şekli bir inceleme tabi tutulacaktır. Karşı görüşte bulunması için inceleme tasarım sahibine gönderilecektir. İncelenen tasarımın yenilik ya da ayırt edici niteliklere sahip olup olmadığı sunulan belgeler doğrultusunda yeniden inceleme ve değerlendirme kurulu tarafından incelenecektir. Tescil işlemleri nasıl yapılır? Tasarımın tescil başvuru tarihinin kesinleşmesi ile birlikte tasarım başlamaktadır. Başvuruyu yapan firmanın ya da kişinin özlük hakları belirtilen imzalı başvuru formu ve tasarıma ilişkin görsel anlatım belgeleri başvuru esnasında sunulmuş ise bu durumda tescil başvuru tarihi ile birlikte başlar. Eğer bu belgeler başvuru sırasında sunulmamış ise o zaman sunuldukları tarihten itibaren başvurunun kesin başlaması söz konusu olur. Çoklu başvuru ise tek bir tasarım başvurusu sayesinde sayısı birden fazla olan tasarımlar adına koruma talep etmek için yapılır. Tasarım tescil başvurusu nereye yapılır? Tasarım tescil başvurusunda bulunmak isteyen kişi veya kurumlar Türk Patent ve Marka Kurumu'na başvurmalıdır. Tüm dünyada korunur mu? Tasarım tescil aslında başvuru sahiplerine yalnızca kendi ulusal sınırlarında geçerli koruma sunmaktadır. Bir başka şekilde söylemek gerekirse tasarım sadece bu işlemin yaşama geçirildiği ülke sınırları içerisinde yasal bir anlam taşır. Tasarım hakkı devredilebilir mi? Tescil başvurusunun veya tehdit ettirilmiş tasarım hakkının üçüncü kişilere devredilmesi mümkündür. Tasarım hakkına tecavüz olarak görülen eylemler nelerdir? Yasal mevzuata göre tasarım sahibinin izni olmaksızın bu tasarımın bir benzerini ya da tıpatıp aynısını üretmek, piyasaya sunmak, satmak, sözleşme akdi için girişimde bulunmak. Cezai yaptırımı nedir peki bu işin? Hakkı olmadığını bildiği ya da biliyor olması gerektiği halde tasarıma ilişkin haklardan birini ya da bu hakla ilgili lisansı üçüncü kişilere devreden, ödünç veren veya ya da rehin kimselere hapis ve para cezası uygulanır. Tasarım tescilinin önemi ne örnekler ise endüstriyel tasarım tescilinin önemli güneş gözlüklerini görebiliriz. Güneş gözlüklerinde çerçevenin tasarımı, çerçevenin nasıl yapıldığı veya camların renklendirilmesi için patentli işlemlerden daha ön plandadır. Gözlüklerin pek çoğunda görülen markaların ufak olmaları nedeniyle güneş gözlüğüne asıl değerini veren husus genel estetik görünümüdür.
Cep telefonu alırken cep telefonun fonksiyonu kadar cep telefonu şekli, boyutu, rengi ve genel görünümü gibi tüketici tercihleri yönlendirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.